Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beşiktaş Antalyaspor maçı ne zaman, saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Süper Kupa finali ile ilgili tüm detaylara erişebileceksiniz. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beşiktaş Antalyaspor maçı beş Ocak e, Çarşamba günü iki bin yirmi iki saat e, yirmi kırk beşte başlayacak. Karşılaşma A T V kanalından naklen ve şifresi olarak yayınlanacak. Mücadele bildiğiniz gibi Katar'da oynanacak. Katar'da oynanacak Süper Kupa finalini A T V ekranından, A T V ekranlarından canlı bir şekilde şifresi olarak izleyebilirsiniz. İster TürkSat dört A üzerinden, televizyon üzerinden, isterseniz A T V'nin canlı yayın platformundan, canlı yayın sitesinden izleyebilirsiniz. Beşiktaş Antalyaspor muhtemel on birlere beraber bakalım. Beşiktaş Ersin Destanoğlu, Rıdvan, Vida, Wellington, Rosier, Sosa, Pjanic, Teixeira, Ghezzal, Larin ve Batshuayi. Antalyaspor Ruud Boffin, Kurzaçkov, Naldo, Veysel Sarı, Güray, Freddy, Balcı, Sinik, Hamilton ve Mukiaru. Bunlar iki takımın muhtemel on birleri. Bu zorlu mücadelede Süper Kupa finalinde artık kupaya kalan son maçta iki takıma da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.